Merhabalar, tekrar birlikteyiz. Ben fizik öğretmeni Cuma Aksoy. Kazanım kavrama testlerinin çözümlerine devam ediyoruz. Test başlığımız aydınlanma ve gölge arkadaşlar. Birinci soruyla başlayalım. Sorumuz şöyle. Şekildeki gibi paralel ışık demeti önüne KLM perdeleri ayrı ayrı konulduğunda perde üzerindeki bir noktanın çevresindeki aydınlanma şiddeti sırasıyla EK, EL, EM oluyor. Theta küçük 90 derece olduğuna göre bu aydınlanma şiddetleri arasındaki ilişki nedir? Şimdi sevgili arkadaşlar, bu paralel ışık demeti. Paralel ışık demetinde aydınlanma uzaklığa bağlı değildir. Yani eğer ışık ışınları dik geliyorsa şu noktadaki, yani K'nın üzerindeki aydınlanmayla L'nin üzerindeki aydınlanmalar eşittir. Dolayısıyla şöyle yazarız. EK eşittir EL'dir. Fakat burada dik değil arkadaşlar. M'de. M'de dik olmadığı için şöyle yaparız. Bunun aslında ne yapmamız lazım? Dik bileşenini almamız lazım. Dik bileşenini alırken de yakın, eğer şurayı alsaydık kosinüs yakın olan, uzak olanın sinüsünü alırız. Dolayısıyla 90 olmadığı için bunlardan daha küçük olacak. Yani dik gelmiyor. Dik gelseydi şuradaki aydınlanma KVL'ye eşit olacaktı ama dik gelmediği için onlardan küçüktür. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği olur. Şimdi arkadaşlar bunu noktasal ışık kaynağıyla karıştırmayacağız. Eğer noktasal ışık kaynağı olsaydı noktasal ışık kaynağının oluşturacağı aydınlanma arkadaşlar uzaklaştıkça azalır. Ne demek o? Mesela diyelim ki şöyle bir yüzeyimiz var. Bakın gittikçe uzaklaşsın mesela. Birinci yüzeye düşen ışık demeti 1, 2, 3 tane iken buraya bir tane düşüyor. Bunu böyle düşünebilirsiniz. Buradaki ise paralel ışık demetidir. Paralel ışık demetinde uzaklığa bağlı değil. Bunu özellikle karıştırmayalım. Soru 2. Şekildeki perde üzerinde O noktasındaki aydınlanma şiddeti E'dir. Buna göre ışık kaynağı hangi yönde hareket ettirilirse O noktasındaki aydınlanma şiddeti artar diyor. Noktasal ışık kaynağının oluşturduğu aydınlanma I bölü D kare çarpı işte normalle yapılan açı arkadaşlar. Kosinüs diyelim. Şimdi bakınız, biz aydınlanma şiddetini artırmak istiyoruz. Şu anda şu O noktasına dik geldiği için arkadaşlar buna gerek yok. I bölü D kare. Biz aydınlanma şiddetini artırmak istiyorsak ya ışık şiddetini artıracağız ya da uzaklığı azaltacağız. O zaman ne yapabiliriz? 1 yapabiliriz. Bir yönde getirirsek. 3 uzaklaştığı için azalır. Bakın 2 ve 4 de azalır. Neden? Hem bu noktaya bakınız 2 yönünde getirirsek şu mesafe şuradaki ilk mesafeden daha büyüktür. D üstü. D üstü büyüktür D'den. Dolayısıyla uzaklaştırmış oluruz. Bir de şurada bir açı oluşuyor. Dik gelmediği için bir de onun kosinüsünü almamız lazım. İki kere azaltmış oluyoruz. Hem uzaklıktan dolayı hem de açıdan dolayı. Dolayısıyla 2 ve 4'te de aydınlanma azalacaktır. Bu da olmaz arkadaşlar. Cevabımız yalnız 1 olur.
Işık şiddeti I olan kaynaktan D kadar uzaklıktaki bir noktanın çevresinde oluşan aydınlanma şiddeti E'dir. Buna göre ışık şiddeti 3I olan kaynaktan 3D kadar uzaklıktaki bir noktanın çevresindeki oluşan aydınlanma şiddeti kaç E olur? Bize E'yi arkadaşlar I bölü D kare şeklinde ifade etmiş. Yeni durumda diyor ki I üstü ışık şiddetini 3 katına çıkarıyoruz. Işık şiddetiyle doğru uzaklığın karesiyle ters orantılıdır. Dolayısıyla uzaklığı 3D yaparsak bunun karesini almamız lazım. 3I bölü 9D'nin karesinden 3 ile 9'u sadeleştirdiğimiz zaman I bölü 3D kare olur. Biz I bölü D kareye E demişsek arkadaşlar şu ifade ne olur? E bölü 3 olur. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği. Soru 4. I1 ve I2 ışık şiddeti kaynaklarının arasına yerleştirilen şekildeki fotometrenin O noktasındaki yağ lekesi görünmemektedir. Buna göre I1, I2 ışık şiddeti kaynaklarının ışık şiddetlerinin oranı nedir diyor. Fotometre arkadaşlar ışık şiddetini ölçmeye yarayan aletin ismidir. Şuradaki yağ lekesinin görünmemesi demek şuradaki kaynağın burada oluşturduğu aydınlanmayla buradaki kaynağın burada oluşturduğu aydınlanmaların eşit olması demektir. Yani E1 eşittir E2 olduğunda buradaki yağ lekesi görünmez. Aydınlanma da neydi? I1 bölü uzaklığın karesi 4D kare. Burası ise I2 bölü uzaklık D olduğu için D kare. Bunları karşılıklı olarak sadeleştirelim. D'ler giderse bize I1 bölü I2 oranını sorduğu için arkadaşlar cevabımız ne olur? 4 karşı tarafa çarpı olarak giderse 4 olur. Yani cevabımız E seçeneği. Şimdi uzaklıkla ters orantılı olduğu için baştan beri şöyle diyebilirdik. Biz buraya 4I desek 4 bölü 4. Buraya da 1 derdik arkadaşlar. Soru 5. Noktasal ışık kaynağının önüne küresel cisim ve perde şekildeki gibi yerleştirilmiş. Perde üzerinde sadece tam gölge oluştuğuna göre işlemlerinden hangileri tek başına yapıldığında tam gölgenin alanı küçülür? Öncelikle alanı belirleyelim arkadaşlar. Buradan iki tane ışık ışını gönderelim. Bir tanesi üst ucuna, bir tanesi de alt ucuna. Şimdi burada bir ne oluştu arkadaşlar? Tam gölge oluştu. Yani ışık almayan bir bölge. Şöyle olsun. Tamam mı? Şimdi biz bunu ne yapmak istiyoruz? Azaltmak istiyoruz. Tek başına yaparak ışık kaynağını cisme yaklaştırmak. Işık kaynağını buraya getirirsek arkadaşlar, bakın buraya dikkat edin. Daha geniş bir açıyla bunu cımbız gibi düşünürsek cımbızın ağzının açıldığını görmüş oluruz. Dolayısıyla oluşacak yeni bölge daha büyük olacak. Halbuki bizden ne istiyor? Buradaki bölgenin azalmasını istiyor. Dolayısıyla bu olmaz. Cismi ışık kaynağına yaklaştırmak. Cismi ışık kaynağına yaklaştırırsak yine cımbızın ağzını açmış oluruz. Bakın arkadaşlar şuradan gönderdiğimizde ilk alan kırmızıydı. Şimdi oluşan alan siyah çizgiyle çizdiğim olacak. Dolayısıyla arkadaşlar ne olacak? Alan yine artmış olacak. Halbuki ne istiyordu bizden? Azaltmak.
Perdeyi cisme yaklaştırmak. Bunu maviyle çizelim. Bakınız cisim ile ışık kaynağının yeri değişmiyor. Perdeyi buraya getirdiğimizde arkadaşlar şu sınırlar arasında oluşacak. Bakın maviyle oluşan bölge ilk oluşan kırmızı bölgeye göre nedir? Küçüktür. Bizden istenen de buydu arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız C olur. Işık kaynağı ve kaynaktan küçük olan küresel engel ile şekildeki sistem kuruluyor. Buna göre K, L, M, N, P noktalarından kaynağa bakan gözlemcilerden hangileri kaynağının tamamını görebilir diyor. Burada gözlemcilerden arkadaşlar ışık ışınları gönderelim. Bakınız K'dan bakan en alt ucu görüyor mu? Görüyor. Zaten bu noktalardaki her yeri de görür. Dolayısıyla cevabımız K olur. Şimdi diğer noktalara bakalım mesela. Diğerleri neden görmez? M'den baktığımız zaman arkadaşlar bakınız engelliyor cisim. N'den bakan şu orta bölgeyi görmez ama arkadaşlar bakın şu tabii M biraz daha geriden şöyle dikkatli çizersem şöyle bir şey olması lazım. Orta bölge karanlık olur. M'den N'den bakan gözlemci için onu maviyle çizelim isterseniz. Şu tarafı görmez ortada ama dış taraflarda aydınlık bir bölge görür. Şurayı görmez. Bu şekilde. Bir de P için de isterseniz bakalım. Bakın P'den bakan gözlemci üst tarafta görmüyor ama alt tarafta şöyle bir bölge görür arkadaşlar. Dolayısıyla bu da olmaz. Hepsini göreni K olduğunu söylemiştik. Cevabımız A olur. Eşit kare bölmeli düzlemdeki özdeş noktasal ışık kaynakları X, Y, Z'nin yüzeydeki O noktasında ayrı ayrı oluşturdukları aydınlanma şiddetleri EX, EY, EZ'dir. Bunlar arasındaki ilişki nedir? Şimdi önce şu ışık kaynağının buraya uzaklığını, Y'nin buraya uzaklığını ve Z'nin buraya uzaklığını alalım. Aydınlanma neydi arkadaşlar? Eğer ışık şiddeti oraya dik uzaklıktaysa D kare, değilse normalle yapılan açının kosinüsünü alacaktık. Şimdi EX için yazalım. Özdeş ışık kaynakları dediği için I. Buranın uzaklığı arkadaşlar 2 birim 3. Şurası kök 13 olur. Kök 13 diyelim. Kök 13 çarpı normalle yüzeyin normali burasıdır. Karşı kenar 3. Komşu kenar yine hipotenüs kök 13. Dolayısıyla buradaki aydınlanma, tabi bunu d kare şeklinde de ifade ederiz. Paydayı 13 d kare olur. Şimdi y'ye bakalım arkadaşlar. Y dik uzaklık olduğu için I bölü 4 birim 16 d kare olur. Geriye z kaldı. Z'yi de alalım. I bölü uzaklık arkadaşlar burası 1. Şurası da 4. Kök 17 yapar. Kök 17. D kareyi sonra yazacağım. Bir de şuradaki açı arkadaşlar. Şuradaki açı. Buraya da teta diyelim. 1 bölü kök 17 olacak. 1 bölü kök 17. Burası da I bölü 17 d kare olur. Şimdi buradan baktığımız zaman bir kere y z'den daha büyüktür. Yani daha küçük sayıya bölünmüş. Y z'den daha büyük. Değil mi? Y Z'den daha büyük. Y Z'den daha büyük. Şimdi şuna bakalım. 1 bölü 16, 3 bölü 13. Ben bunları bir hesaplayayım arkadaşlar. Zaman kaybı olmasın. Evet arkadaşlar, hesap makinesiyle hesapladım. Bu durumda şöyle olur. X büyüktür Y'den. Y de büyüktür Z olur. Y de büyüktür Z olur. Böyle bir şık yok arkadaşlar ama doğrusu böyle olması gerekir. Ya da şeyi değiştirirsek en küçük Z burada, X ve Y'nin yerini değiştirirsek şöyle olması gerekirdi. Evet. Böyle diyelim arkadaşlar. Soru 8. Işık şiddetleri eşit olan noktasal ışık kaynakları KLM yarım küreleri ve M küresinin merkezlerine şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Buna göre noktasal ışık kaynaklarının yüzeylerde oluşturdukları ışık akıları arasındaki ilişki. Akı arkadaşlar nedir? 4 pi i'dir. Kürelerin <clears throat> yarıçaplarına bağlı değildir. Ama tabi bu nerede? Kürenin tamamında. Kürenin tamamı. Peki. 1 ve 2'de dikkat ederseniz kürenin yarısı ışık şiddetleri aynı değil mi? Eşit olan demiş çünkü soruda. Şu da I. Dolayısıyla buraya biz fi bölü 2 dersek değil mi? Çünkü 4 pi i'ye tam küre ise şurası da aynı arkadaşlar. Kürenin yarıçapına ne değil? Bağlı değil. Şurası ise fi deriz. Bu durumda ışık akıları M büyüktür. K ile L birbirine eşit olur. Cevabımız C seçeneği. Soru 9. I ışık şiddetine sahip noktasal ışık kaynaklarının düzlemler üzerindeki KLM noktalarında oluşturdukları aydınlanmalar arasında M büyük K büyük L'dir. Buna göre ışık kaynaklarının KLM noktalarına olan uzaklıkları. Şimdi dik uzaklık olduğu için I bölü D kare yazıyoruz. Şimdi aydınlanması büyük olması için aynı ışık şiddetindeki kaynağın uzaklığın küçük olması lazım. M en büyüktür. M'ye olan uzaklık D3. Dolayısıyla D3 en küçüktür aslında. L en küçük olduğuna göre dolayısıyla aslında en büyük D2'dir. Araya da D1'i yazarız. Bu durumda D2 en büyük, D1, D3 cevabımız E seçeneği olur. Soru 10. Işık kaynakları önüne konulan cisimlerin oluşturduğu gölge ile ilgili ışık kaynağından hiç ışık almayan bölgeye tam gölge denir. Doğrudur. Kaynağın bir kısmından ışık alıp bir kısmından ışık almayan bölgeye yarı gölge denir. Doğru. Gölge olayı ışığın doğrusal yolla yayılmasının bir sonucudur. Güneş ve ay tutulması da bunu ispat eder arkadaşlar. Cevabımız E olur. Soru 11. Karanlık bir ortamda I1 ve I2 ışık kaynakları ile H ve 4H boyundaki K ve L çubukları aynı doğrultu üzerinde şekildeki gibi yerleştiriliyor. Buna göre KL çubuklarının yarı gölgelerinin toplam uzunluğu kaç H'tır? Buradan ışık ışınları gönderiyoruz arkadaşlar. Gönderelim. Burada bir gölge oluşturur.
Bir de şurada oluşturur. Şöyle yapalım bir de arkadaşlar. Perdeyi olabildiği kadar uzun, uzun çizelim. Yani uzun olduğunu düşünüyoruz. Şimdi burada üçgenlerin benzerliğini kullanacağız arkadaşlar. Şöyle ki bakın 1 bölü 4. Tamam mı? 1 bölü 4 orası h ise buranın tamamı ne olur? 4h olur. Peki. Hatta biraz geride çizelim. Yazalım daha doğrusu. Şimdi buna bakalım. Burası ise 3 bölü 4'tür arkadaşlar. 3 bölü 4 yazarsak burası 3h ise o zaman buranın tamamı da 4h olur. Peki devam edelim. Şimdi rengi değiştirip diğerinin gölgesini yazalım. Işık kaynağının şurası ve şu uca gönderirsek arkadaşlar böyle. Hatta bunu biraz daha uzatmamız icap edecek. Şöyle biraz daha uzatalım. Şimdi arkadaşlar buradaki üçgendeki benzerlik olayını da yazalım bir daha. Şimdi buradaki üçgene baktığınız zaman D bölü 2 de değil mi? 1 bölü 2 yani. O zaman H'a şurası 2H olur. Tamamı 4H olduğuna göre buraya kadar 4H olduğuna ve şurası 2H olduğuna göre burası 2H. Şimdi diğeri için yazalım. Bakın yine 1 bölü 2 3H bölü 6H. Şurası 4H'tı arkadaşlar. Şuraya kadar 4H'tı. Tamamı 6H çıktı. Yani şuraya kadar 6H çıktı. Şurası 6H. Dolayısıyla buraya 2H. Şimdi hiç ışık almayan bölgeleri tanımlayalım. Bakın şurasıyla şurası hiç ışık almıyor. Dolayısıyla burası karanlık bölge olacak. Şu bölge karanlık bölge. Şurayı kırmızıyla tarayalım. Bizden yarı gölgelerin uzunluklarını istemişti. Şurası 2H. Burada da 2H var. Dolayısıyla toplam 4H olur. Soru 12. K ışık kaynağı ve L engeliyle oluşturulan şekil 1'deki düzenekte engelin arkasında ışık kaynağına bakan gözlemci ışığın kaynağını şekil 2'deki gibi görmektedir. X, Y, Z, T, U noktalarından hangisi olabilir diyor arkadaşlar. Ne olabilir? Buradan arkadaşlar ışık ışınlarını gönderdiğimiz zaman bakınız X'ten gönderdiğimiz zaman burayı görmüyor. Zaten şuradan arkadaşlar hiç görmez, engel oluyor. Y de aynı düzlem üzerinde üst tarafı görmüyor. Şu taraftan da görmüyor. Z'de yine üst taraftan hiçbir şey görmüyor arkadaşlar. Bakınız alttan bir miktar görüyor. Ama Z'den bakan kişinin gördüğü şey arkadaşlar şurası karanlık, alt taraf aydınlık. Tamam mı? Z böyle görür. Dolayısıyla bize de bu değil. Şekil 2'deki lazım olduğu için şekil 2'dekini bulmamız gerekiyor. O zaman şöyle diyelim. Bakınız U'dan bakan da şurayı görmez. Bakın şu tarafı aydınlık görür. Tamam mı?
Şöyle baktığınız zaman şuraları görüyor. Ama alt tarafı görmüyor. Şuradan bir kısım görüyor arkadaşlar. Şimdi T'den bakalım. Bakın T şu doğrultu üzerinde tam alt uca geliyor. Bakın T ile U'nun farkı şu. U alt tarafı görmüyor arkadaşlar. Alt taraftan hiçbir şey görmüyor. Tamam mı? Ama T'den bakan bakın şuraya tam sınır. Yani karanlık ve ışık kaynağının sınırı üzerindeki bölgeyi görüyor. Yani kafanız karışırsa hani niye U olmuyor da T oluyor şeklinde. Şöyle T bölgesini çizelim şimdi. Bakınız şöyle. Burası daha büyük daha küçük olabilir şekil olarak. Sonuçta birebir olması gerekmez. Bakınız T'den bakan gözlemci bu şekilde görüyor. Dolayısıyla şekil 2 T'den bakan gözlemcinin gördüğü şekildir. Cevabımız D seçeneği olur. Evet sevgili gençler, bu şekilde bu testimizi de bitirmiş olduk. Gelecek testlerde görüşmek dileğiyle. Hepinize iyi çalışmalar. Kolay gelsin.